Teşekkür ederim.
İsmail, kısa bir açıklama yapacak mısınız acaba?
Ee, beraat ettim. Aslında hiç yargılanmamam gerekirdi. Çünkü e, ben e, e, esasen şunu e, kaleme almıştım. Gezi Parkı davası görülüyor bu adliyede ve Gezi Parkı davasının bir hakimi Sayın Murat Bircan daha önce hem de üç dört yıl önce AK Parti'den milletvekili adayıydı ve belediye başkan yardımcısıydı. Kendisi bu yargıla bu, bu Gezi Parkı davası görülürken e, reddi hakim talebiyle e, mahkemeden çekilsin e, istenmişti. O günlerde ben sadece Sayın Hakim'in AK Partili e, AK Parti milletvekili adayı olmadığını, aynı zamanda eşinin de FETÖ şüphelisi olduğunu yazdım. Ben bunu e, mahkeme kayıtlarına dayanarak yazdım. Çünkü Sayın Hakim'in eşi Arzu Hanım e, hem iki bin on altı yılında darbe sonrasına kadar FETÖ ile temas halinde olduğunu ifade etmişti. Hem de e, bu yapının içinde bulunduğu belirtmişti. Ve hakkında soruşturma yürütülmüş, takipsizlik kararı verilmişti. Ben bunu yazdım. Fakat Sayın e, hanımefendinin adına eşi beyefendi, hakim bey e, şikayetçi oldu. Tarihte ilk kez görülmüştür. Bir insanın karısı adına suç duyurusunda bulunduğu. Ve bu suç duyurusu ardından bana hakim bey'e AK Partili demek suretiyle hakaret etmekten ve hakim beyin fotoğrafını basmaktan e, dava açıldı. Halbuki AK Partili demek ne zamandan beri hakaret oluyor? Eğer AK Partili olmaktan utanıyorsanız aday olmasaydınız. İkincisi, hakim beyin fotoğrafını ne demek basmak suç olabilir? Ha, ki basmadık. Bu arada bilirkişi raporuna göre basmadık ama bassak ne olur? Hakim beyin fotoğrafını milletvekili adayıyken bütün Samsun sokaklarına astılar. Dolayısıyla ve üstelik dikkat edin, bana açılan davanın günü ne zaman biliyor musunuz? Ee, yirmi dokuz Mayıs. Seçimden bir gün sonra. Seçimin bitmesini beklediler. AK Parti'nin seçimi kazandığını anlayıp bana dava açtılar. Nihayet adalet galip geldi. Benim suçsuz olduğum, gazete görevini yerine getirdiğim bugün bir mahkeme kararıyla daha e, kab- kabullenmiş oldu, e, tasdik edilmiş oldu. Çok teşekkür ederim. Ama mesele şudur. Gezi Parkı gibi davalarda e, namuslu, yurtsever, tertemiz insanlar yatıyorlar. Siyasi davaların hedefi durumundalar. Kendisi bir siyasi partinin üyesi olup onun baktığı davada insanlara siyaseten ceza verilmesi döneminin artık Türkiye'de kapanması gerekir. Başta Can Atalay olmak üzere Gezi Parkı davasında tutuklu bulunan tertemiz, namuslu, yurtsever insanların da tahliye edilmesi gerekir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Abi gel. Ya orası uğursuz gelmesin. Bak sonra ceza çıkar. Arif Kavak burada mı?